Trabzonspor hissesi çok güzel düştü arkadaşlar. Ama kayabileceği yeri olabilir endeks kaynaklı. Onların önlemini almak lazım. Kayabilir yani. Futbol hisselerinde zaten futbol hisselerine yapılan manipüle hiçbir hisseye yapılmıyor. İhlas bile yanında melek kalır yani. <laughs> Evet. Futbol hisselerine o kadar çok manipüle ve speküle ediyorlar ki arkadaşlar. 4 katı kaybettiriyor, 4 katı 5 katı kazandırabiliyor. Futbol hisselerinde çok dikkatli olmak lazım. En kötü seviyenin önlemini almak lazım. Bakın ben 25 senelik tecrübem var. Ben onu gördüm. Beşiktaş olsun. Fener'de pek olmuyor da Fener'de de oluyor yine. Ama Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor futbol hisselerinde manipüle, şike filan acayip. En kötü burada teminat yazarız. Oraya isterlerse çok rahat getiriyorlar. O yüzden futbol hisselerine çok dikkat ediyoruz. Özellikle çok dikkat ediyoruz. Daha önceki çalışmalarda arkadaşlar desteklerinden bahsetmişiz. 3.80'i var. Yukarıda 5.70'i var demiş. Bu gitti mi yukarı 5.70'i? Bir bakalım da. Yani gitmiş, yukarıda direnci görmüş bak. Hatta biraz da fazla yapmış endeksten dolayı. Şimdi düşüyor. Şimdi düşüyor. Bir güncelleyelim. Buraya bir şeyler çizmişiz ama <laughs> Orhun alfabesi gibi. Orhun anıtları gibi. Evet. Şimdi burada bir desteği var. Çok güzel. Aşağıda bir desteği var. Onun dışında yükseliş de var. Yani ileride yükselecek diyor. Bir dolar bazında bir bakayım. Hemen hızlı hızlı bir bakayım. Evet, dolar bazında da düşebileceği, manipüle edilebileceği seviyelerinden bahsediyor arkadaşlar. Manipüle edilebileceği seviyeleri varmış. Üstünü direnç yaptırmışlar. Bilginiz olsun. Aşağıda kayabileceği sınırlı da olsa seviyeleri var. Yani kayabileceği seviyeleri var arkadaşlar. Varmış. Bakın burada çizmişiz zaten bir şeyler. Önlem almak lazım buna. Ben birkaç yerden kılavuz alayım da şöyle bir netleştireyim. Şurayı veriyor bana da. Bir yerden bir iki yerden daha şey yapayım da. Teyit etmem lazım. Ha. Arkadaşlar bunun şurada bir şeyi var, teminatı var. Orası yüzde kaç bilemiyorum ama oranın önlemini almak lazım bu hissede. Desteği çok yakın. Ama teminatı var. Bu futbol hissesi olduğu için çok tehlikeli. Arkadaşlar aşağıda %10'u var. %10'u var. Ama bunun teminatı var. Bilginiz olsun %40'a kadar. Yani %30, %40 olabilir. Endeks de düşüyor. Yani onun da etkisi olabilir. %30, %40 teminatı var. Bilginiz olsun.
%10 desteği var. %20, %25 teminat desteği var. %25'te yani %20 civarı bir desteği daha var ama %40'a kadar teminatı var. Evet. Futbol hisselerinde kesinlikle önlem alınması lazım. Futbol hisseleri öyle yani. Yükselişine bakacağız da şimdi aşağısı önemli. Arkadaşlar hemen %10 altına desteği varmış. Bilginiz olsun. 4.20'si çok güzel. Çok güzel. Belki endeks düzelirse sıkıntı çıkartmaz. 4.20'sini bir yazalım. Güncelliyoruz şimdi destekleri. Ama ne dedik? %20-25 arasında bir desteği daha var. 3, 3.50 filan. Şurası. 3.30 yazalım. Ya 3.50 demişiz. 3.30 gözüküyor şu anda. 3.30 yazdık onu da. Şimdi en kötü yerine bakıyoruz. %40. 3 lira. Evet, 3 lira var yazmışız. Yani önceki çalışma devam ediyor. Bu 3 lirayla 6 lira bandında benim anladığım kadarıyla bu hisse. 3 liraya kadar teminatı var. Ama hani endeks döner filan o teminat yükselir bir şey diyemem. Siz önleminizi alın. 4.20, 3.30 ve 3 lira. 3 liraya kadar önlem almak lazım. Bu futbol hisselerin sağ solu belli olmaz. Yükselişine bakalım. Sonra nereye gider? Yükseliş de olacaktır yani. Yukarıda direnci var hemen. Hemen üstünü direnç yapmış. %20. Orayı görür. Her zaman görür. Bir de onun üstünde fitili var. Yeni görmüş. Görmüş orayı da yeni görmüş. O yüzden burayı yeni görmüş. Burayı söyleyecektim ama yeni görmüş burayı. Arkadaşlar %20 üstü direnç. Orayı kırması lazım ki bir yerlere gitsin. Bu aşağıda düşüşünü yapsın zaten dönüşe geçtiği zaman bakarız. %20'nin üstünde fitille yapabileceği yine eski seviyeleri olabilir yani. %30'da yukarısı olabilir. Şurası %30. Kısa vade. Bu kısa vade. Bu söylediklerim kısa vade. Onu da bir yazalım. Kaç para burası? Bir de orta vade şeyi var. Onu da yazalım. Orta vadede %70 yükselişi varmış. %70, %75. Onu da yazalım. Bir dakika. %30'u bir yazalım. %20, %30 yazacağız. 5.70 yine aynı direnç. 6 lirası var. Yani 3 lirayla 6 lira bandında dediğim gibi. Bu kısa vade arkadaşlar. Orta vadede bekletebilir. O yüzden bekleyene %70'i var. %80'i var. 8 lira. Şimdilik görünenler bunlar arkadaşlar.
Bir ara sanki böyle bir haber yapıp yukarıya bir ateşleyebilirler. 8 liraya kadar gördüm. Şimdilik 3 lirayla 6 lira bandında kısa vadeci düşünenler için aşağının önleminin alınması taraftarıyım. Yani aşağıda düştükçe, şu anda düşüyor sanırım. Düştükçe toplamak lazım. Ama tepki de yapar. 5.84 4.85 buraları destek. Pardon 4.20'ye kadar desteği var. Burası da destek. Burada tepki yapar. Ona bir şey diyemem. Para kazanırsınız, cebinize koyarsınız. Yukarıda 6 lirası, orta vadede 8 lirası var. 8 lirada da bakarız. Daha fazla yapma ihtimali de var. O orta vade. Şimdi kısa vadede aşağıların önlemini alıyoruz. Evet. Tepki yükselişlerini de değerlendiriyoruz. Gözüküyor. Peki yani para kazandığınız zaman cebinize koyarsınız. Beklerseniz daha aşağıda soluklanabilir hisse. O yüzden cebinize koymakta fayda var. Evet, başka hisse alalım. Yani yakın zamanda bu şekilde gözüküyor önümüzdeki günlerde.